Şehidimizin şehit olduğu bölgede normal şartlarda kimsenin cesaret edemeyeceği, hatta alan firma başlayamamasından dolayı bizim şehidimiz dedi ki bu devletin, milletimizin bir işidir. Çünkü şehidimiz gerçekten çok cesur bir şeydi. Evet, normal şartlarda sivil şehit olarak diyoruz, geçiyor. Sıradan işte bir araç bomba patladı, bir yere sıradan tarandı, ya şöyle oldu, böyle oldu değil şehidimiz. Şehidimiz direkt olarak karakol inşaatını basarak terör örgütünün korku rüyası olduğu için, yani bu tür cesur insanların, aydın insanların, kültürlü insanların içlerinde barındırmamasını istedikleri için onu hedef aldılar ve yerinde de infaz ettiler. Gerçekten bir kahramanlık destanı olarak orada duruyor. Bütün şehitlerimizinki gibi. Ben Hüseyin Gözenoğlu, Şehit Mazlum Gözenoğlu'nun babasıyım. Bizim köken olarak malumunuz Midyat'ta çok farklı kültürler, insanlarla beraber yaşamaktayız. Köken olarak biz Kürt kökenliyiz. Tabii bizim yani başımızda işte Arap kültürlü arkadaşlarımız var, Süryaniler var, gayrimüslim olarak Yezidi arkadaşlarımız var. Biz yıllarca 1985'lerden dolayı o yoğunlukta, o terör olaylarının yoğun olduğu dönemde bile bizim Mardin bölgesindeki çok kamu kurum kuruluşlarının şeylerini yapmışızdır. Yani o zaman kimsenin cesaret edemeyeceği şekilde Dargeçit'in o zaman yeni ilçe oluşundan dolayı o zaman bayağı sıkıntılı bir yerdi. Oranın hemen hemen resmi kurumlarını hükümet konağından tutun bütün inşaatlarını o şekilde biz hatta o zamanki olağanüstü bölge valilerimiz tarafından takdir de edilmiştik. Yani o şartlar altında zor şart, terörün çok yoğun olduğu dönemlerde biz kamu kurum kuruluşlarının bu bölgedeki çoğunu gerçekleştirdik. Şehit Mazlum Gözenoğlu ile birlikte toplam 6 tane çocuğumuz vardı. Orta öğrenimini Midyat'ta bitirdi. Lise öğrenimini Malatya Fen Lisesi'nde okudu. Üniversite hayatını İstanbul Beykent Üniversitesi'nde inşaat mühendisi olarak başarılı bir şekilde 2015 yılında mezun oldu. Biz aile olarak eğitime çok önem veren insanlarız. Çünkü yani gerçekten ancak eğitimle bu şeyleri aşarız. Zaten insanın başına ne gelirse cehaletten, eğitimsizlikten geliyor.
Ki maalesef bu başımıza musallat olan terör örgütü de bundan faydalanarak, yani herkes cahil kalsın, eskiden işte öğretmenlere karşı oldukları şu bu, hep bundandı. Onun için biz bunu yenmek için eskiden beri biz eğitime çok önem veriyorduk. Ve ben bunu çok da uğraştım. Çocuğumuz bir tanesi hariç diğerleri hepsi üniversite, şehidimizle birlikte üniversite mezunu. Şehidimizin zaten gelinimiz de üniversite mezunu.
Mazlum çok samimi, çok güler yüzlüydü. Hiçbir zaman sıkıntısını, stresini karşıdaki insana asla yansıtmayan bir kişiliğe sahipti. Çocukları çok seviyordu. Arkadaşlarıyla olsun, büyüklerine saygısı olsun. Sürekli muhabbeti çok seviyordu, ziyaretleri çok severdi, asla aksatmazdı. Yaşlılara olan saygısı.
Yani çocukluğumuzdan bu yana hiçbir zaman yollarımız ayrılmadı. Ondaki o sahiplenme duygusu, o sevgi zamanla benden çok artık çocuklarıma geçti. Hani onların yanında da çok ayrı bir değeri, sevgisi var. Bir dayıdan fazlasıydı, ötesiydi.
Hem babaydık hem arkadaştık. Çok saygılı ve çok şey bir çocuktu. Yeri geldiği zaman da arkadaştık. Arkadaşları anlatıyorlar. Mesela ben telefonla görüştüm, yani telefon arıyordum. Arkadaşları diyor, telefon sen açtığın zaman böyle toplumun içinde ayağa kalkıyordu mesela. Bu şehit olduğu yer Bagok dediğimiz bir yerdir. Zaten oradan da belli oluyor yani mesleğini, işini sevmeseydi mesela onu kimse zorla mesela götüremezdi. Çünkü orası insanların normal, Allah'a çok şükür şu andaki güvenlik güçlerimizin çok azimli şey mücadelesi, şu sayın bakanlarımızın şeyiyle oldu. O günler geride kaldı ama daha önce insanların oraya normal şartlarda gidemeyeceği bir yerdi. Bagok kırsalında üst bölge olarak dediğimiz yer bu PKK terör örgütü için çok can alıcı bir nokta. Üst bölgede bir şey karakol inşası kurulacaktı. Bunu tabii hazmedemediler. Alan firma bunu aldı, 8-9 ay başlayamadı. Yani tek gerekçesi güvenlik nedeninden dolayı. Bu arkadaşımız alt yüklenici aradı. O zaman bizim işte şehidimizle şey olmuşlar. Şehidimiz onu demişti, tamam yaparız yani. Niye madem ki böyle, niye yani böyle mi kalsın orası? Çünkü orası, o üst bölge kritik ve şey bir yer. Yani yoksa şehidimizden sonra hem intikamı da alındı, hem oradaki çoğunluk olarak şehidimizden sonra 20, 22, 3 insan orada etkisiz hale getirildi. Normal şartlarda bizim şehidimizle beraber bir tane daha şey vardı, ortağı vardı. İkisiyle 5 tane de işçi var yanlarında. Bu işçiler sabahleyin erkenden gitmişler. Bunlar da araçlarıyla giderken bunlar da meğerse program yapmışlar. SİHA'ların, şeylerin yani uçmaması için havanın çok bulutlu, sis ve dolu yağdığı bir şeye getirmişler. Daha önce program yapmışlar. Ondan sonra bu oraya gittiği zaman 10 dakika falan içerisinde bunlar geliyorlar oraya. Bunların içinde bunu şey yapıyorlar, infaz ediyorlar. Ondan sonra çekip gidiyorlar. Şehit olduğu zaman 40 günlük saliyemiz vardı. 2,5 yaşında da bir tane kızımız vardı, 2 tane çocuğu vardı. Ya düşünebiliyorsun, ben çok şeyde yazdım. Hala büyük kızı bana şey getirecek diye hala ağlıyordu. Babam gitmiş bana şey getirecek, işte düşün, çikolata getirecek. Yani bir insan kendi 40 günlük çocuğunun maması için çalışırken yani katlediyorsun. Yani bundan daha acı bir şey. Şehidimiz o 30 yaşındaydı.
Bir saat sonra bize oradan bir tane fotoğraf attı. Yok dedi, hava yaşlı olduğu için dedi ben sadece geldim görünüp gideceğim. Büyük kızı Behiye bizdeydi o zaman. Ben de onu süsledim çünkü babasını bekliyordu. Onu süsledikten sonra baktı bana dedi ki, yani babasıyla ilgili nispet yapıyordu. Ben de onu videoya çektim. Babam dedi bana bir sürü milkshake alacak ama size almayacak. O şakalaşmadan sonra onu yolladım ona. Defalarca böyle hani gruptan baktım hani mesajı görmüş mü, ne yazacak diye baktım okumamış. Ben de diyordum hani niye yazmıyor. 2-3 dakika sonra telefonum çaldı hani akrabalardan. 2-3 farklı insan aradı böyle panikle. Reşan Reşan yapıyorlar. Mazlum diyorlar, mazlum diyorlar. Telefonu kapatıyorlar. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Hani bir yerde başlık geçince işte şehidin kardeşi veya onun abisi derler ama onun o bizim hayatımızdaki yeri. Biz bütün kardeşler olarak bazen diyoruz gerçekten bu kadar güçlü müydü? Abiliği hani mükemmel derecede, babalığı öyle. Hani evlat şeyi aynı şekilde annem babam için. Eşi için mükemmel bir adamdı.
Vefatından yaklaşık bir hafta öncesiydi. Şöyle bir muhabbet oldu mutfakta. Kendi kendine bir anda muhabbet ediyorduk.
Şehit olacağız dedi. Ezgi dedi, burası o kadar tehlikeli bir bölge ki dedi. Sen dedi bilmiyorsun biz nerede iş yapıyoruz. Nasıl yani dedim, madem o kadar kötü bir de dağlık bir yer dedim, bu kışta dedim niye gidiyorsun? Yok dedi gideceğiz ama biliyor musun dedi. Böyle yüzünde öyle bir masum ifade edemedim, tarif edemedim. Gözlerinde o böyle bir baygın bir şekilde biz şehit olacağız dedi. Ben dedim ki nasıl dedim şehit olacağız dersin dedim. Mazlum dedim bir şey olursa dedim hani sana olur böyle konuşma. Hatta gülümsedim falan şey yaptım. Mutfaktan çıkıyordum. Kızın yanına tekrardan söyledi. Arkamı döndüm. Sen dedim nasıl böyle bir konuşmayı yaparsın dedim. Sürekli söylüyorsun dedim. Böyle bir şey 40 kere söylenince dedim bak başımıza getirirsin. İçeride dedim kundakta bebeğimiz var Mazlum dedim nasıl böyle düşünürsün sen? Yok vallahi dedi. Bu işte dedi bir şey var dedi. Bir şey olursa dedi şehit olacağım ben dedi biliyorum. Böyle bir şeyimiz oldu. Muhabbetimiz oldu. Onun dışında sürekli hani heyecanlanıyordu. Hep gülerek gidiyordu. Gitmeden önce kızlarına sarıldı, öptü, kokladı. Büyük kızını çok özlediğini söyledi. Sonrasında zaten yani ben geç öğrenmiştim gittiğimde. Şoka girmiştim, inanmadım, yüzünü görmek istedim. Göremedim yani, inanmadım. Hala da kabullenmekte zorluk çekiyorum. Hiçbir şekilde kabul etmeyeceğimi dile getiriyorum. Evet, bu dünyada tek değilim, bunu biliyorum. Bu duyguyu yaşayan tek insan ben değilim, çocuğuyla yalnız kalan, ama çok zor. Yani bunu hiçbir şekilde kimseye ne anlatabilirsin içindekileri. Ancak böyle karşındaki seni anlayabilirse ki içindekileri asla kimse anlayamaz.
Sadece biz değil, ondan sonra hani böyle tonla hiç tanımadığımız, onu çok çok güzel anlatan insanlar oldu hayatımızda. Bir ara kayınbabamın taziyesindeydim. Normalde hani çok anlatılmaz böyle şeyler. Beni sormuş hani bir tanesi demiş, hani o şehidin kız kardeşi hangisi, hani gelinleriyim diye soruyorlar. Hani ne oldu falan dedim. Kadın anlatıyor, diyor ki diyor hani bir ay öncesinden bile diyor geldi diyor, yardımda bulundu diyor. Hiç eksik etmezdi diyor. Sonra diyor ki diyor geçen beni yolda gördü diyor. Hazırlıksızdı diyor, cebinden çıkardı 100 lirayı verdi diyor. Diyor yani hiçbir şekilde senin hani abinin yüzü benim gözümün önünden gitmiyor. Ve hani bunları hiçbir şekilde bize anlatmıyordu.
Komşunun mesela, bizim karşı komşu, onun da 3 çocuğu var. Bize hiç söylemezdi. Diyor ki diyor oradan geçtiğimde diyor hani şey demez, bu kimin çocuğu ya da ben bunu severim sevmem değil diyor. Geliyordu çocuklarımı öpüyordu diyor, ceplerine para koyar giderdi. Bunlar sadece hani ufak ufak tefek şeyler. Hani dışarıda okudu bir dönem, onun hocalarına kadar çok çok güzel anlatıyorlar onları. Bir şey aldığı zaman kesinlikle önce kendi çocuğuna vermezdi. Sıraya koyardı onları, önce benimkilere, sonra kendi kızına.
Düşünün bir insan elinde bilgisayarı, metresi, kalemiyle mesela dağın başında ekmeği için. Bu çocuğu gidip de böyle şehit eden bir zihniyet nasıl olur da bunu mesela hani Kürt halkını savunacak? Yani bırak Kürt olmasını, bırak Müslüman olmasını, bırak insan olmasını mümkün değil. Son zamanlardaki olay halkımızın çoğunluğu yani yavaş yavaş bunların artık bu şekilde yani bizim şehidimiz gibi elinde kalemi bilgisayarıyla ne suçu ne günahı ne silahı ne hiçbir şey olmaksızın tek suçu mühendis olmak, vatanına, milletine, çocuklarına faydalı bir evlat olmasıydı. Bir asla bir şey incitmemiş. Ha, siyasetle uğraşmamış, siyasetle bulaşmamış, bir gün bir şey olmamış. Bunu katleden bir zihniyet. Şimdi son zamanlarda işte onunla birlikte, bizim şehidimizle birlikte bunu hep söylerim. Artık insanlar bunu görsün. Aynı o dönemde Diyarbakır'da 5 tane orman işçimizi ya elinde baltalarıyla mesela ormana gitmiş mesela katlettiler. Pandemide yardım dağıtan Van'daki insanlarımızı katlettiler. Şırnak'ta Dozer'in başında işçilerimizi katlettiler. Allah'a çok şükür halkın bilinçlenmesi ve bunlara katılımın azalması, bunu da suçlu olarak şey görürler. İşte mühendisi görürler bizim şehidimiz gibi, öğretmeni görürler. Suçu tek elinde kalemi, bilgisayar metresi var. Yani bunun izahatı bu.
Kızı yeni doğmuştu. Ona göre neydi? O kızının rızkıydı. Hani gidecekti, çalışacaktı, ekmeğini kazanıp gelecekti. Onun düşüncesi buydu. Hatta onunla çalışanlar, yani böyle tanıdığım bir iki kişi var, şahsi onunla çalışanlar anlatıyorlar diyor. Hiçbir zaman diyor işçi gözüyle bakmazdı. Hani diyor sofrasını paylaşırdı. Hani ekstra yemeğini ayrı yemezdi. Her şeyini ortak, her şey. Ki hatta o zaman bile hani son mesajında falan onun niyetinde hani o arkadaşlarına yemek pişirecek, onu da yapamadı. Yani hani Midyat küçük bir yer.
Hani bu kadar sevilen, bu kadar sayılan, bir de yaşına göre çok çok olgun. Yani en acısı da hani hep söylüyoruz bunu. İsminden keşke utansaydılar. İsmi gibi mazlum, masumdu.
Ben bunu tehditler de aldım. Hatta benim yazılarım da var. Ben zaten şehadet şeyinde, mezarlıkta ben bu yemini içtim kendi kendime. Benim kalan ömrüm ne kadar kaldıysa gözümü kırpmadan ben bu şehidim uğruna hain ve bu hain alçaklarla ilgili mücadelemi yapacağım. Sosyal medyada olsun, şurada olsun, burada olsun. Ben hatta birkaç sefer de şey oldu, dedi ya işte tehdit, dedim ki ben eğer tehdidi aldırırsam, korkarsam ben sizin kadar böyle olayım. Ben şehidimi yaşatmak adına, onun şerefine ve onuruna başka şehitler verilmeyecek şekilde çabalarımız olacaktır. Açık kendimizi feda edeceğiz. Yani gitsin. Yani bugün mesela orada benim çocuğum elinde kalemi bilgisayarıyla gitmiş. Ben bunu gururla söylüyorsam yarın desinler Hüseyin Gözenoğlu çocuğunun neden öldürüldü ya da böyle bunun gibi insanlara savunmasız insanlar niye katlediliyor? Bunun için öldürüldü. Ne mutlu ki bana, ben de öyleyim. Ne olacak yani? Ben buradaki Doğu, Güneydoğu Anadolu'daki bütün Kürt kardeşlerime ve bütün dünyadaki, Türkiye'deki yaşayan özellikle Kürt kardeşlerime söylüyorum. Yani bizim gibi bu aileleri örnek alsınlar. Şunu söyleyeyim, ben herkesten rica ediyorum. Herkes çoluk çocuğuna sahip olsun. Bunların şeylerine, oyunlarına gelmesin. Mücadelemiz bunlarla son nefesimize kadar mücadele edeceğiz. İnsanlarımız artık bunların cani olduklarını, bunların hain, gaddar olduklarını bilsinler. Çünkü yani sözde şimdi onlara taraf olanlar da bunu da bilsinler. Çocuklarını feda, hiba ediyorlar, bilmem ne ediyorlar, sahipler çıksınlar. Hala bizim gibi bedel ödeyenler de korkusuzca üstlerine düşen şehitlerine sahip çıksınlar, vatanlarına sahip çıksınlar. Gerçekten bu güzel vatanı, bu güzel şehitlerimizin bıraktığı güzel vatanı, bu emaneti sahip çıkalım.